Biliyorsun ben bu ekranlardan bazı yorumlarda bulunuyorum ve yorumların peşine bazen şunu ekliyorum. Belki de yanılıyorum. Ama çünkü biz bu yayınları yapmaya başladığımız günden beri dedim ki, dedik ki hep beraber bir beyin fırtınası yapacağım, yapacağız. Ve bu beyin fırtınasının sonucunda bazı fikirler oluşacak. Belki ben yanılacağım, belki başkaları haklı çıkacak. Ama ben burada ego yapıp işte benim dediğim her zaman doğrudur demeyeceğim. Onlardan birisi K G M denilen, aslında Ssangyong adıyla bilinen, Türkiye'de de Şahsuvaroğlu'nun sattığı e, araçlar vardı. Hatırlıyorsan Torres E V X denilen bir S U V aracı vardı bu markanın. Ve ısı pompasının olmadığı yönünde haberler çıkmıştı. Ben de o zaman ya bu milletin çektiği nedir ya falan diye tepki göstermiştim. Bana göre tepki doğal bir tepkiydi.
Evet.
Çünkü eğer gerçekten sattığınız arabada ısı pompası yoksa, ki o gün gördüklerim beni bunu bunun olmadığına ikna etmişti beni. Fakat öyle değilmiş. Ben, ben de şimdi ego falan yapacak değilim.
Nasılmış?
Tamam mı? Kabul edeceğiz yani. Bak ekranımı paylaşayım seninle. Ha, birileri buna geri vites falan diyebilir. Değil arkadaşım. Hatta doğruyu söylemek geri vites. Evet, geri vites yapıyor. Ne yapayım, yanılmışım ben. Müneccim değilim ki yani. Araba bu biliyorsun.
Evet.
Bunu işlemiştik o zaman. Isı pompasının olmadığı yönünde haberler çıkmıştı.
Hı hı.
Ben de demiş ki ya nasıl oluyor yani, nasıl ısı pompasız arabayı ısı pompalı diye satarsınız? Bu adamlar kışın işte menzil kaybı yaşayacaklar. Düzgün satın. Mesela TOGG'da ısı pompası yok. Fabrikada bunu açıklıyor. Diyor ki bizim arabamızda yok böyle bir şey yani.
Evet.
Fakat bunda şöyle bir durum varmış. Arabanın içerisinde Webasto denilen Alman üretimi, aslında çok eski yıllardan beri kullanılan bir sistemin modernize edilmiş hali var. Normalde bu Webasto ya benzin ya dizelle çalışır, elektrikle çalışıyor. Anladığım kadarıyla bu da gelişmiş yani bilmem kaç versiyon sonrasının hali. İlk çıktığından bambaşka bir yere gelmiş. Ve bu Webasto sistemi arabanın içini ısıttığı gibi aynı zamanda yazılım desteğiyle beraber aynı ısıyı bataryaya da göndererek hem ısıtma hem de serinletme fonksiyonunu gösteriyormuş. Bunu bana anlattılar. Şimdi ben dedim ki ya bu nasıl kanıtlanacak? Çünkü siz bir savunma mekanizması da geliştiriyor olabilirsiniz. Bu arada çok demokratik bir şekilde ağırladılar. Grubun sahibinin oğlu beyefendi de benle çok centilmence yaklaştı. Ne sen bize işte haksızlık ettin şöyle böyle falan değil. Bayağı demokratlaştılar. Ben de açık yüreklilikle bütün söylediklerini dinledim. İstanbul Teknik Üniversitesi Türkiye'de otomobil üzerine ileri düzeyde araştırma yapabilen tek yetkili merciymiş. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne bir tane arabalarını vermişler. beş bin yüz beş kilometre boyunca da İstanbul Teknik Üniversitesi bu arabayı kullanmış.
Hı hı.
Dağda, bayırda, soğukta, sıcakta ve sürekli ölçüm yapmış. Bilimsel ölçüm yapmış. İstanbul Teknik Üniversitesi diyor ki işte şurada burada falan gezdik.
e, falan. Araçta H V H, High Voltage Heater. Yani normalde bu sistemi ısı pompası olarak bazı otoriteler kabul etmiyor. Fakat farkı şurada geliyor. Entegre edilmiş. Normalde bu sistem sadece kabini ısıtması ile biliniyor. Ama K G M, yani Ssangyong diğer adıyla, bunu yazılımla biraz ne derler ona, evrimleştirmiş. Sisteminin ısı pompası özelliği de gerek kabin içi ısıtma soğutma ve gerekse E V bataryanın belirli sıcaklıklara ısıtma ve soğutmasına yardımcı olacağı şekilde tasarlanmıştır. Şimdi iş değişiyor. Demek ki araba bataryasını ısıtabiliyor, soğutabiliyor.
Hı hı.
Ve bunu
Yani ısı pompasına gerek yok.
Evet, bir iki üç dört Y F akışının basıncını artırarak sistemde dolaşımını sağlayan kompresör, bir iki üç dört Y F gazının sıvı ve gaz hallerini sistem üzerine dönüştürerek ortamdan ısı çekilmesini sağlayarak hem soğutma hem de ısı pompası görevini yapabilmektedir.
Hı hı.
Bu şekilde E V bataryanın kabinin ısıtılması, soğutulmasına yardımcı sistemler kullanılarak somut verilere ve uygulamalı olarak yapılan testlere dayanılarak elde edilen bilgiler doğrultusunda yüz saat ve beş bin yüz beş kilometre kullanım süresi içerisinde karma veri olarak Torres E V X aracı ortalama yüz kilometrede on dört nokta altmış sekiz kilowatt bölü saat tüketimle bataryanın yetmiş üç nokta dört kilowattlık total kapasitesi dikkate alındığında yaklaşık beş yüz kilometre karma menzile sahip olduğu anlaşılmış. İşte bu yine işte devreye girip çıkıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor falan. Vaat edilen altı yüz otuz beş kilometre menzile de bu sistemi sayesinde ulaşılabilir demişler. Şimdi İTÜ böyle söylemiş. Bana da gittiler, gösterdiler, anlattılar. Ben de açıkçası ikna oldum mu? Oldum. Olmazsa ne? İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bu konuda hazırladığı bilirkişi raporu var. Bundan sonra da açıkçası böyle diretmek size artık mahkemelik yapar yani. Ama vicdanen söylemek gerekirse bir, çok demokratik bir şekilde ağırladılar.
Tabii canım.
Bütün eleştirilerimi de dinlediler bu arada. Ben de onları dinledim. E bundan sonra geri kalan da bana artık sorumlu yayıncılık gereği hiç utanmadan, sıkılmadan, gururu yapmadan, ego yapmadan, efendim ben bir kere öyle dedim, ben bu sözden nasıl cayayım diye demeden. Öyle değil mi ya? Biz ne diyoruz? Yanılabilirim yani ben.
Tabii canım. Herkes yanılabilir sonuçta.
Evet. Önemli olan düzeltmek diye düşünüyorum.
Evet.